Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Babacığım birazcık, babacığım bütün bulaşıkları yıkayacağım.
Yeni bir... Heh. Tamam bakalım. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. İki çocuklu bir hayat ve bu günümüzü sizlerle bu şekilde vlog olarak paylaşmak istedik. Biz bugün Lina ile biraz erken kalktık değil mi kızım?
Aha.
Lina erken uyandı. Daha annesiyle kardeşi uyuyorlar. Biz şimdi Lina'ya kahvaltı hazırlıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim baba?
Söyleyebilirsin kızım.
Bize um, su gerekiyor.
Ne yapıyor?
Bunu yıkayacağız çünkü.
Öyle mi?
Evet.
Kızım suyumuzu kapatalım, kızım boşaltmasın.
Tamamdır.
Evet, dediğim gibi annesiyle kardeşi henüz uyuyorlar. Biz de Lina ile kalktık erkenden. Lina'nın karnı acıktı çünkü ona kahvaltı hazırlıyoruz. Patates, Lina'ya patates yapıyorum.
Suyu açabilir misin baba?
Portakal suyunu çok seviyor, portakal suyu.
Babacığım.
Ve şöyle ona çok sevdiği peynirlerden ben hazırladım.
Babacığım suyu açabilir misin? Babacığım, babacığım. Babacığım.
Salatalık ve miso peynirlerini çok yiyor ama hangisini istiyorsun kızım?
Babacığım suyu açabilir misin? Suyu açabilir misin?
Tamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde başladık. Evet Özlem Hanım, uyandınız mı?
Hadi.
Tamam. Evet arkadaşlar, iki çocuklu hayat oldukça zor. Bugün yardımcımız gelmiyor. Pazar günü izinli. Biz de evde dört kişiyiz. Ben Lina ile içeride yatıyorum.
Hadi ablam gelseydi beş gün olurdu.
Annesi. Evet, o gelse beş olacaktı kızım. Özlem Hanım bebeğimizle birlikte salonda uyuyorlar. Ayrı ayrı yatmak zorundayız çünkü. Bebeğimiz ağlayınca Lina uyanabilir değil mi kızım? O yüzden biz Lina'yla ayrı bir odada yatıyoruz.
Evet.
Bu şekilde bir dönem devam edecek. Daha sonra tekrardan bir düzenleme yapacağız. Değil mi kızım? Lina artık büyüdüğü için nerede yatacak Lina artık büyüdüğü için?
Ama ben yapacağım. Ben yapıyorum.
Lina artık nerede yatacaksın kızım sen büyüyünce?
Em, şeyde yatacağım.
Söyle bakalım. Nerede?
Kendi odamda.
Kendi yatağında yatacaksın. Aferin sana.
Ama, ama bir gün değil.
Bugün değil, biraz daha büyüyünce. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Ben yaparım güzel bir.
Menümüzde peynirimiz var. Yumurta haşladım Lina'ya. Ve patates yaptık. Biraz fazla içeriğimiz var. Lina istiyor diye patates aslında. Patatese gerek yok normalde.
İşte oldu.
Patates ee, böyle bir menüde gerek yok ama Lina istiyor diye onu da ekledik.
Benim sular insanlar. Sular.
Tereyağı da arkadaşlar böyle kısık ateşte hafif kalın kalın yapıyorum patatesleri. Doğrama, doğruyorum. İçi haşlanıyor. Etrafı da iki tarafı azıcık kızarsa yeter. O şekilde. Daha sağlıklı çünkü çok kızarmasını da istemiyoruz çünkü. Kızım ne yapıyorsun orada?
Bunu yıkadım.
Hı? Hadi şimdi gel portakal sıkacağız. Böyle mi güzel? Sarıl babaya. Hadi bakalım başla.
Çok eğlenceliymiş.
Sen devam et hadi bakalım.
Aa, fotoğrafım Kısmına baktın mı ben?
Ne kızım?
Patateslerin alt kısmına.
Çevirdim adımızı.
Baba gelin artık.
İki elle. Oo, Allah. Portakallarımız tamam. Şimdi patateslere bakalım. Patatesler yanmasın kızım. Tamam. Evet. Portakal suyumuz da hazır. Kocaman bir bardak yine portakal suyu. Oo, doldu bile. Başardın mı kızım?
Şu ana kadar ya.
Oo. Evet arkadaşlar. Portakal suyunu sıktıktan sonra hemen kapları temizliyorum. Çünkü bu da kuruyunca daha sonra çıkmıyor. Değil mi kızım? Bunlar daha sonra yine elde deterjan yapıyoruz. Diğer soyacak mısın portakalını? Şey, kapı, yumurtanı. Lina yumurtasını bir taraftan soyuyor. Patateslerimiz neredeyse oldu değil mi Lina?
Baba!
Oo, bir tane olmuş bile. Patateslerimizi şöyle ben göstereyim. Bakın böyle. Hafif kızardı, o bize yeter. Evet, bu patatesler de pişti. Lina. Kızım bunlar daha soğuk, tamam mı? Önüne koydukları. Bunlar daha sıcaklar. Evet, majesteleri hoş geldiniz majesteleri.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ruhsar Hanım ancak uyanabildi. Ah Özlem Hanım'a.
Tayyar Bey, günaydın.
Ah Özlem Hanım'a.
Gece boyunca ayakta kaldım.
Gerçekten mi? Ay canım benim.
Evet, kakasını yaptı, çişini yaptı.
Hmm. Hmm.
Ondan sonra emmeye kalktı üç kere de.
Hmm, hmm, hmm.
Bir de gece geç yatıyoruz ya.
Hadi bakalım. Yatılı bizimle kalmıyor. Akşam saat dokuza kadar çalışıyor. Sabah saat dokuzda geliyor. Akşam dokuza kadar işleri toparlayıp evi yakın bir yerde. Özbek bir ablamız o. Ama pazar günleri o da gelmiyor. Bu şekilde hem biraz zor hem de biraz eğlenceli diyelim. Zaman böyle geçiyor. Evet, içeriden sesler geliyor. Bakalım ne yapıyor bizimkiler. Evet, bakın bizim minnaklar burada. Diğer annesinden biliyor paçır paçır. Lina, sen ne yapıyorsun kızım? Evet arkadaşlar, Özlem Hanım salonda yatıyor. Bebeğimizle de birlikte. Ben de Lina ile birlikte yatak odasında kalıyorum. Değil mi kızım? Hı? Bir şey söylemek ister misin Lina?
Biz kendiden önce uyandık.
Evet. Kızım kahvaltı hazır, gelmek ister misin?
Hmm, patatesler.
Hadi, paylaş. Evet.
Patates pişirdik biz.
Kızım kahvaltımızı yapmak zorundayız. Pijama askerler şimdi açamayız. Tamam mı yavrum?
O zaman yumurtamı falan yemeyelim.
Ben sana söylemiştim de Ahmetleri ve Nazlı'ya çağırabiliriz. Tamam mı? Hadi bakalım önce yumurtamızdan başlayacağız. Tamam mı?
Hayır, ilk önce patates.
Ha, patatesten o zaman. Aç bakayım az. De kendi kendine yiyebilirsin kızım, bana zorla hissettirme.
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yaptık. Lina arkadaşlarını çağırmak istiyor. Hemen karşı komşumuz da şurada oturuyor. Burada nasıl oturuyor? Lina nasıl çağırmaya gitti bakın. Evet, Lina komşunun zilini çaldı ve komşuya geçti. Arkadaşlar artık büyük çocuk gibi davranıyor gerçekten. Ee, kendi kararlarını kendi veriyor. Komşuları çağırıp ev çağırıp davet ediyor. Onlara gidiyor. Güvenilir insanlar, biz de izin veriyoruz onlarda kalmasına. O şekilde. Evet arkadaşlar. Şuraları azıcık toparlayalım. O zaman yardım edelim. Evet arkadaşlar. Minnak uyuyor. Özlem Hanım halen ortalarda yok. Banyo yapma derdinde. Evet, size şöyle bahçeyi göstereyim arkadaşlar. Evet, bugün hava soğuk. Hafif kapalı bulutlu. Şu arkadaşlar bizim şöyle bahçemiz. Orada bir yürüyüş parkuru var. Burada spor alanları. Orada yürüyüş parkı devam ediyor. Bakın şurada bir tane çocuk oyun alanı var. Böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor. İleride bir tane daha çocuk alanı var. Evet arkadaşlar. Lina hala arkadaşında geldi. Çişini yaptı. Tekrardan gitti. Ve bizim majesteleri nihayet ancak uyanabildi.
Kendime gelebildim. Uyandım değil. Kaç saat oldu ben uyanalı hayatım?
Uyandı. Makyajını yaptı.
Süslendim, püslendim.
Kıyafetlerini giydi. Yine böyle ruhsar gibi çıktı ortaya.
Evet. Bugün ne çekiyoruz?
Ha? Bugün bir babanın gözünden iki çocuklu ve bir baş belası kadının hayatı.
Bugün hayat. Aşk olsun hayatım. Aşk olsun.
Babanın gözünden.
Aşk olsun hayatım.
Ya. Evet, bakalım o zaman ne olacak bugün.
Bakalım neler olacak.
Evet arkadaşlar, bakın canavar her tarafı tertemiz yapıyor.
Oo yeme ya yavaş. <laughs> Arkadaşlar Lina hala arkadaşında. Minnak burada uyuyor. Annesi içeride bir şeyler peşinde. Gün böyle geçiyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Gün devam ediyor. Ve majesteleri, majesteleri hazırlanamadı bir türlü. Majesteleri hadi bakalım. Lina arkadaşlar komşuya gitti, arkadaşına gitti. Artık bir ergen gibi davranıyor. dört yaşında olmasına rağmen çok ilginç. Güvendiğimiz arkadaşlar onlar da bize güveniyoruz. Orada oyun oynuyor arkadaşıyla. Evet Özlem Hanım, sen uyanmadan biz nereye kalktık, kahvaltı yaptık. Ben yerleri süpürdüm. Sen halen? Aa, yok.
Sen mi süpürdün yerleri?
Dedem süpürdü.
Kim süpürdü yerleri?
Bak görüyor musun? Büyütemiyorum.
Kim süpürdü yerleri?
Ayağının altına bak.
Bak.
Diğer tarafa Allah bilir onu.
Yerde robot süpürgeyi çalıştırdım, yerleri ben mi süpürdüm diyorsun.
Bak görüyor musun? Ya kim? Sonuçta bir şey söyleyeceğim. Onun parasını veren kim?
Kim?
Kim aldı onu?
Kim? Sen aldın, en süpürge.
Ben. Parasını alan ben, düğmesine basan ben, sen mi süpürmüş oluyorsun?
Allah Allah.
Tabii ki de ben süpürmüş oluyorum o zaman.
Aşk olsun hayatım. Aşk olsun.
Bir daha duymamış olayım. Bir daha duymamış olayım.
Aşk olsun. Her şeyi kendine yoruyorsun.
Nankörlüğe gerek yok. Nankörlüğe gerek yok. Teşekkür etmen lazım.
Teşekkür ederim hayatım.
Evet arkadaşlar. Gün böyle geçmeye devam ediyor. Ben oruçluyum bugün. Birazdan enerjim düşer ve şöyle bir saat falan yatarım.
Buyur.
Bir saat dinlemek iyi geliyor böyle iftardan önce. Daha sonra iftarımızı yaparız. İftardan sonra benim gözlerim açılıyor genelde. Sahura kadar devam. Sahura kadar eğlence değil mi o zaman?
Sahura kadar Instagram üzerinden de soru cevap yapıyoruz arkadaşlar.
Sahura kadar eğlence. Evet. Tayyar Hoca ile Sahura doğru programı başlıyor arkadaşlar biliyorsunuz. Akşam saat on gibi on bir gibi başlıyoruz. Sahura kadar sorularınızı cevaplıyoruz. Tıbbi sorular sorulmasını bekliyoruz tabii ki biz ama bazen tabii şeyle alakalı sorular geliyor o zaman değil mi? Hocam şu orucu bozar mı? <laughs> Bunu da bize sormayın arkadaşlar. Yani onu buradan da dile getirelim. Biz sonuçta imam değiliz. Yani onu soracağınız yer başka. Buraya daha böyle ne bileyim aileyle alakalı, tıpla alakalı şeyler olabilir. Onları sorabilirsiniz. Instagram'da daha çok aktif Özlem Hanım.
Evet.
Ben de ona yardım etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Instagram linkimizi koyalım. Orada gün içerisinde günlük hayatımızdan kesitler paylaşıyoruz sizinle. Durumlar yapıyoruz. Ee, o şekilde. Evet o zaman var mı söyleyeceğim bir şey kameralara?
Kameralara soracağım.
Seyircilerimizle söyleyeceğim bir şey var mı?
Akşam yemeğinde ne yapacaksın Tayyar Bey? Bugün gün sana ait.
He, ben ona karışmam artık.
Bugün sana ait her şey.
Ben artık birazdan devirip yatarım o zaman ama artık sen devralman gerekiyor günün geri kalanı.
Öyle mi diyorsun?
Dünden kalan yemeklerimiz yok mu?
Dünden kalan yemeklerimiz var, evet.
Dünden kalan kabak yemeğimiz var. İçli köfteler bitti galiba.
İçli köfte <laughs> içi, içi gitti, içli köfte.
Ah, onlar onlar bitti galiba. Ah, içli köfteler. Onları çok seviyorduk ama bitti. Ee, çor çorba yapsan.
Çorba yapayım. Çorba yapayım.
Mercimek çorbamızı yap. Ee, Dolmamız bitti mi? Dolma vardı.
Dolma var. Bir de şey var.
Dünden kalan şeyimiz var evet.
Yemek vardı. Kağıt kebabı.
Kağıt kebabım var. Çok güzel olmuş. Eline sağlık o zaman.
Evet.
Eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Onu güzel yapmışsın.
Kağıt kebabı yersin bu akşam.
Evet arkadaşlar. Durumlar bizde bu şekilde. Durumlar bizde bu şekilde.
Bakalım Tayyar Bey'in pili ne zaman bitecek?
Bakalım. Biraz daha gidecek gibi görünüyor. Evet arkadaşlar. Özlem Hanım içeride. Yine bir şeyler peşinde. Bebeğin üzeri hep süt olmuş bakın. Islanmış. Bak görün siz de Özlem Hanım'ın şeylerini. Ama beni beğenmez bir de yani. Çocuğu böyle bırakmış bu halde. Bak bunu da şeyini çıkartmamış. Ah Özlem Hanım ah. Bunlar çocuğu şeyini keser Özlem Hanım. Ah Özlem Hanım ah. Evet. Çok derin bir uykuya dalmış minik. Önce sağ kol her zaman. Dur bakalım. Evet. Kafasını tutuyoruz her zaman. Boynunu bırakmıyoruz. Dur bakalım. İşte böyle. Aynı bana benziyor arkadaşlar bu arada. Minik aynı bana benziyor. Kafa yapısı, gözleri, saçları aynı babası. Aynı babası, aynı. Aynı babası. Annesi hiç alakası yok. Ben de söylemiştim. Annesi ablak suratlı biraz. Kafası biraz kocaman. Benim de kafam kocaman gerçi ama suratım ablak değil en azından. Evet. Henüz daha banyosunu yaptırmadık. Ah, ah. Kustuğu zaman. Aslında yatırırken de sırt üstü yatırmak sakıncalı biliyorsunuz. Yüzüstü veya yan yatırmak gerekiyor. Destekleri dayıyoruz genelde biz. Şu an altını değiştirirken iki dakika sırt üstü yatırdım ama hemen kustu. Bakayım ıslandı mı? İnşallah ıslanmamıştır şeyi. Birazcık ıslandı. Ondan bir şey olmaz, tamam. Kızım iki dakika dursaydın yavrum be. Gazını da çıkartmış olmamıza rağmen hanımefendi kustu. Şu alttaki kusmadı. Bunu yedirirken de arkadaşlar şöyle kolunu ben tersten çıkartıyorum. Elini buraya alıyorum. Hemen pıt diye buradan böyle geçirtiyorum. Bunları ben Özlem'e öğretmem lazım. Özlem bunları maalesef bilemiyor.
Şimdi bunun çıt çıtı nerede acaba? Ha şurada. Böyle önden sarmalı bir şey. Şuna bakın, şuna bakın, şuna bakın. Oy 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 oy. Evet, biz yine pışpışlayalım ki gazını çıkartmış olan biraz daha varsa. Rahat rahat uyusun. Mamasını annesi vermişti. Biraz fazla vermiş galiba. Eline ayarı yok çünkü annesinin. Hadi Allah. Hmm. Pıs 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 uyuyor bak. Pıs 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 sesi geliyor. Pıs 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 pıs. Evet. Şimdi beşine koyacağız. Biraz da battaniyesi dedim kusar diyor çünkü. Evet arkadaşlar. Lina hala arkadaşından gelmedi. Bakalım Özlem Hanım burada ne yapıyor? Gerçekten Özlem Hanım gözlerim yaşarıyor.
Evet Tayyar Bey, bir de bana inanmazsın.
Gözlerim yaşarıyor.
Bir de iş yapmıyor dersin.
Bakın arkadaşlar orada bir taraftan ütü yapıyor, bir taraftan bebeği uyutuyor. Özlem Hanım.
Bebeği uyutmuyorum hayatım. Bebek uyandı.
Bebeği pışpışlıyor.
Şu anda çok böyle kucağımdan indiği her zaman ağladığı için yanıma aldım.
Ben bu sahneye nasıl inanacağım ya bu sahneye ben?
Ütülerimizi yapıyoruz.
Ha?
Nasıl?
Nasıl inanacağım bu sahneye ben?
<laughs> Tayyar Bey ya.
Ha?
Sanki var ya şaka gibisin. Aşk olsun hayatım, aşk olsun.
Ah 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 ah. Ah ah.
Bebeğimiz uyandı, uyandı. Bensiz durmuyor şu anda. Ben de bu kucağıma aldım.
Evet.
Birkaç şey vardı, parça şey vardı.
Tamam.
Şunları ütüleyeceğim çünkü bunları, bunları giydireceğim akşam. Ütülemeden giydirmek de içime sinmiyor.
İyi.
O yüzden ütümü yapayım.
Öyle mi? Ne manası var ben yani? Ütüleyince ne oluyor?
Hayatım bir arada da öyle yaptık. Uzun süre ütüleyerek giydirdik. Bir süreye kadar. Özellikle yeni doğan döneminde ütülediğimiz zaman daha hijyenik oluyor. Ne bileyim ısıyla birlikte mikroplar ölüyor. Sen daha iyi biliyorsun böyle şeyleri.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bebeği bakma görevini devraldım.
Hele şükür yardıma geldin.
Özlem Hanım birazcık şey yapsın.
Evet.
Bakın yapabiliyor mu? Bakın nasıl yapıyor şu an. Nasıl eli acımıyor görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani işleri kendisi yapan nasıl belli oluyor aslında.
Tayyar Bey aşk olsun ya var ya.
Nasıl numara yaptığı belli oluyor.
Aşk. Bak görüyor musun hayatım, hiçbir gören bakan beni ne bir iş yapacak zannedecek, ne ütü yapıyor zannedecek. Aşk olsun yani sana, ne diyeyim ben daha, ne diyeyim. Yıllar yılı yanında evinde bakıcı mı vardı?
Hı?
Yıllar yılı kim vardı evinde? Ben vardım. Şurada iki aydır bakıcısı var da laf ediyor. Allah aşkına Tayyar Bey ya.
Evet. Buna diyecek şey bulamadım.
Kızdırtma beni.
Evet. Haklı bu konuda. <laughs> Evet arkadaşlar. Lina'nın sesi geliyor. Arkadaşından döndü. Özlem Hanım içeride bir şeyler bir şeyler derdinde. Bizim minik de altını doldurmuş. Yani çiş yapmış. Kaka değil de. Ben onu değiştirdim şimdilik.
Ayakları tutarken bir tavsiye verelim burada. Ayakları tutarken ayakları yukarı çekerek değil de arkadaşlar, böyle dizler katlı vaziyette ve açık vaziyette çekerseniz, dizler katlı ve açık vaziyette kalça çıkığı riskini azaltmış olursunuz. Bu şekilde kalçalar açık. Bu şekilde çekerseniz kalça çıkığının ihtimalini arttırmış oluyorsunuz. Kalçanın çünkü orijinal pozisyonu dışarı doğru pozisyon. Ya ayaklar dışarıda olacak. Bacaklar, dizler dışarıda yaklaşık kırk beş derece abdüksiyon diyoruz. doksan derece fleksiyon pozisyonu, human pozisyonu. Kalçayı o pozisyona biz redükte ediyoruz ve alçıya koyuyoruz. Kısa bir bilgi verelim burada. Kalça çıkığı riski açısından dikkatli olmak gerekiyor. Kollar için kundaklama önerilebilir. Çocuk kendini uyandırmasın değil mi? Ayakları sıkı kundaklama önermiyoruz. Bu kalça pozisyonunu bozacağı için. Human pozisyon diyoruz. Orijinal pozisyon, kalçanın hedefli olduğu pozisyon arkadaşlar bu şekilde. Bebeğimizin henüz de baş kontrolü yok, boyun kontrolü yok. O yüzden hep başını destekleyerek kaldırıp indiriyoruz. Sütünü emzi. Sütünü emzdikten sonra, annesini emdi az önce. Bu şekilde dikey vaziyette, yine başını bir yere dayayarak, omzumuza dayayarak, başı boşta kalmayacak arkadaşlar. Bu şekilde hafif sırtına pıt pıt yaparak gazını çıkaracak. Birazdan zaten gazın çıktığını göreceksiniz orada. Bir ses gelecek komik diyor. Kızım yavaş. Gördüğünüz gibi hareket etmeye çalışıyor. Başı hiç bırakmıyoruz. Tamam. Evet, aferin, çıkar kızım. Aferin kızım. Hmm. Oh. Doymadım hala, doymadım mı? Tamam, doymamış. Annesini çağıralım bakalım. Doymamış. Annesi doymamış bu. Özlem Hanım. Evet. Şimdi uykudan uyandım. Böyle iki saat kadar bir kestirmişim o zaman, değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim bana izin verdiğin için.
Evet, uyudu. Bakın sonra bunlar şey yazılsın yani.
Özlem.
Neye?
Nereye?
Tarihe yazılsın, sayfalara yazılsın.
Kayıtlara geçsin mi diyorsun?
Kayıtlara geçsin.
<laughs>
Aynen. Bunlar kayıtlara geçsin diyorum.
Ya Allah aşkına böyle uyum olacak sanki.
Evet.
Evet, Özlem Hanım da bana sürpriz yapmış. Teşekkürler o zaman. Göstereyim size. Bakın böyle dünden kalan yemek arası. Sürpriz dediğim de o yani. Çok da bir şey yapmamış arkadaşlar. Bak çorba, böyle çorba. Ne oldu belli değil. Bu dünden kalmıştı. Bu dünden kalmıştı zaten.
Tayyar Bey linç yiyecek.
Hep dünden kalmış. Özlem Hanım. Ya sonra beni kandırıyorsun yaptım diye ya.
Tayyar Bey niye Çorbayı yaptım işte.
Almış bu dolaptan buraya koymuş, sonra dün ne yaptım diyorsun ya.
Evet. Allah Allah. Allah Allah.
Biraz kandırıcı bir karım var. Yani.
Ya dünden kalan yemek arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Yani bak salata bile dünden bak.
Dün dünden masanın üstünden göster.
Salata bile dünden kaldı. Görüyor musun? Onu çıkarttı bak oradan. Al. Ah ah.
Bir şey söyleyeceğim. Dünden kalan yemek ısıtılmıyor mu aşkım? Dünden kalan yemek yemek değil mi? Sevap değil mi dünden kalan şeyi yemek, sünnetlemek?
<laughs>
Ne yapayım? Tekrar yemek mi yapayım?
Oh. Doğru, güzel yerden yakaladım bu.
Evet.
Beni hassas yerimden vurdun. Teşekkür ederim.
Evet.
Hassas yerim çok.
Evet. Sen de sahur hazırlarsın artık hayatım.
Evet arkadaşlar.
Sahuru sen hazırlarsın.
Sahurda hazırlayacak bir şey yok. Sahur ne varsa yiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar. İftara şu an kaç dakika var? Yaklaşık yirmi dakika falan var.
yirmi dakika var mı?
Var, yaklaşık on beş yirmi dakika var.
Tamam. Sofrayı da sen hazırla o zaman hayatım.
Bebişimiz uyudu yine. Lina diğer arkadaşını sonra eve çağırdılar. Çağırdı. Onlarla beraber oynuyor şu anda. Bakın sesleri geliyor, duyuyorsunuz. Lina artık bizde takılmıyor. İlginç. Bu yaşta ilginç.
Bir dakika, şu Piggy birazcık oynuyor. Çünkü daha yeni test ediyorum.
Evet arkadaşlar, Özlem Hanım gerçekten sofrayı bayağı bir donatmış. Karşı komşumuz Ahmet, Lina'nın arkadaşı ve Lina. Sabahtan beri oynuyorlar. Kızım hala durmadın mı oyun oynamaya? Ha?
Hayır.
<laughs> Evet, ben de iftarımı açtım. Hadi Özlem nerede kaldın? Ne kızım?
Evimi nasıl ördüm, çok acıyor.
Yoğurt getirdim hayatım.
Bakayım, göster bakayım bana.
Yoğurt getirdim.
Evet.
Herkese hayırlı iftarlar.
Özlem Hanım.
Çok güzel bir iftar soframız hazır.
Teşekkür ederim Özlem Hanım. Eline sağlık gerçekten.
Bir de su, su,
Gözlerimi yaşarttın bugün Özlem Hanım.
Afiyet olsun hayatım.
su alabilir miyim?
Beklediğimden iyi bir performans sergiledin.
Ay.
Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Herkese hayırlı iftarlar dilerim arkadaşlar.
Herkese hayırlı iftarlar.
Benim dilimin ne yarasıydı?
Daha gün devam ediyor. Daha gün bitmedi arkadaşlar. Bakalım neler olacak bundan sonra.
Daha gün yeni başlıyor.
Evet.
Tayyar Bey.
Evet. Şimdiki yemeğimizi yedik. Yine her zamanki ben çayımı demledim. Özlem Hanım. Ne var sırada?
Tayyar Bey çayını demledin, yemeğini yedin. Bir babanın günlüğü olarak bakım yaparsın artık.
Daha devam ediyoruz.
Bakım yaparsın artık.
Evet. Şimdi bakım zamanı. Çocuklar az oynuyorlarken, karnımız doymuş, çayımız demleniyorken hemen koştur koştur.
Çocuk. Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika geri git biraz.
Hı.
<laughs> Geri git görünmüyorsun.
Nereye? Hı.
Peki bir şey söyleyeceğim hayatım. Bir babanın günü bugün tek başına ya.
Hı.
Bulaşıkları kim yıkayacak bak. Gördün mü? Kim yıkayacak bulaşıkları?
Aa, o kadar da değil artık yani.
Ne?
O kadar da değil. Bulaşıklarla alakalı benim hassasiyetim var. Bulaşık yıkamayı hiç sevmem. Bunların şeyini bile sıkmayı sevmem. Yani bulaşıkların fazlalıklarını bile çöpe dökmeyi sevmem. Buraya atarım o kadar.
Öyle mi diyorsun?
Evet, bulaşık konusunda hassasım o zaman. O konuya, o konudan bir şey yapmam ben fazla.
Bulaşık anneye ait.
Bulaşık konusunda hassasım. O tamamen sana ait.
Tamam.
Evet, bir babanın iki çocuklu bir
İstersen uyuma vakti. Güzelce uyarsın sonra da seversin.
iki çocuk ve bir lohusa anneyle günlük bir hayatı.
Güzelce yapma olur düzenli.
Konumuz bu o zamanın.
E uyuma vakti.
Amaç da insanlara çektiğim çileleri göstermek.
Uyuma vakti. Güzelce uyumak vakti.
O zaman.
Çünkü bu bizim.
Bugün yardımcı ablamız gelmiyor.
Lay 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 lay.
Bütün sorumluluk o yüzden benim sırtıma yükleniyor.
Ama ben bilerek sana yardım etmedim hayatım bugün farkındaysan.
Uyuma vakti. Eğer alırsan hiç
Çünkü
Neden?
sorun yok.
kendi başına neler yapabileceksin görmek istedik.
Biz de seni seçeceğiz.
Gerçekten mi?
Evin halini görüyorsunuz arkadaşlar.
Normalde normal.
Lay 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 lay.
Bakın. Sofra orada. Her yer burada.
La la.
Bebek ağlıyor.
Mama.
Ne?
Ay. Mama.
Mama mı? Kızım mamanı yedin ya, köfteni yedin ya az önce.
Hayır. Ben kardeşim gibi mama istiyorum.
Değil mi? Hı?
O zaman neden başından beri kardeşime meme vermediniz?
Kime?
Kardeşime.
Meme veriyor işte anne.
Ay. Hayır.
Hmm. Hmm.
Ay. Yardım.
Oh, değil mi? Düşeceksin yavaş yavaş.
Ay, elim elim elim. Ay. Ay ay ay.
Ay karnından ses geldi Lina'nın.
Tospik, Tospik canım arkadaşım. <laughs> Evet arkadaşlar. Saat şu an on iki falan oldu. Bu minik sincap uyandı, annesini emdi. Şimdi annesi Lina'ya banyo yaptırıyor. Lina da bugün uyumadı. Onu ben arabayla uyutayım istedim, dışarı çıkarttım ama dışarıda annemi özledim dedi. Galiba ufak böyle kıskançlıklar başladı artık. Benimle uyumak istemedi, annesini görmek istedi. Şimdi annesi ona banyo yaptırıyor. Ben de bu sincapı göğsüme koydum böyle bakın. Böyle yapıştı burada. Fıtı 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 yapıyor. Beni tırmalıyor, meme arıyor. Burada böyle yaşıyor burada işte, bakın görüyorsunuz. Küçücük, küçücük, küçücük. Seslerini duyuyorsunuz değil mi? Bir taraftan ablasının sesleri geliyor banyo yaparken içeriden. Evet, gün daha da bitmedi. Saat on iki geçti ama henüz daha gün sonlanmadı. Birazdan eğer Lina uyu-, uyursa ve bu minnak da uyursa Instagram'da sizden gelen soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Sahur sohbeti yapıyoruz biliyorsunuz sahura kadar. Tıbbi sorular, hayata dair sorular, bunlarla alakalı sizlere konuşuyoruz. Halen masa bakın, iftar masası toplanmadı. Ona yetişmek mümkün olmadı. Gerçekten evde bir yardımcı olmadan iki çocukla hakikaten çok zor bir durum. Çok zor. Mutlaka yardımcı gerekiyor bence. Vardığımız sonuç bu. Değil mi kızım? Keyfin yerinde mi orada? Ha, yapıştın mı oraya? Fıtı fıtı fıtı. Hı? Hiç sesin çıkmıyor bakıyorum. Keyfin yerinde galiba. Evet arkadaşlar. Bizim sıcaklığımızı hissediyor muhtemelen. Böyle göğsümde böyle nefes alıp verdikçe bakın böyle inip kalkıyor. O da onun hoşuna gidiyor muhtemelen ritmik hareketler. Burada çok rahat ediyor genelde. Gazını çıkartıyorum böyle kucağıma alıp gezdiriyorum ve burada pıt pıt yapıyorum sırtına böyle. O yüzden burasını çok seviyor bu küçük hanım.
Evet, şimdilik böyle bakalım.
Konuşacak mısın? Böyle çekeyim sadece.
Bugün geç kaldığımız için arabayla uyutmayı denedik ama yine evde uyumak istedi. Değil mi kızım? Evde banyosunu yaptıktan sonra Evet, saat on iki buçuk ve bizim minnaklar ancak uyudular.
Anca uyudular.
Arkadaşlar bugün bize sürpriz yaptılar.
Artık biraz yardım ettim.
Yine bize sürpriz yaptı, geç uyudu. Bakın ne yana nasıl uyuyorlar, görüyorsun değil mi? Eşek sıpaları ya. Evet arkadaşlar. Kardeşimle yanına aldık. Ve buradaki parketten şöyle göstereyim. İçine koyduk bu minnakı da. Lila çarpmasın diye. Burada kardeş kardeş yatsınlar.